That's good. That's what I like to see. Sweet Weasley.
Kitaplar insanları mutsuz eder. Kitaplar kafa karıştırır. Kitaplar toplumsal düzeni bozar. Kitaplar düşünmeye sevk eder. Düşünmek için zemin oluşturur. Kitaplar tehlikelidir. O yüzden boş ver onları. Hepsini yak. Her şeyi yak. Çünkü yakmak bir zevktir. Ray Bradbury'nin meşhur Fahrenheit 451 isimli eserinde bu düşünceler yer alır. Böyle söyleyince bir çeşit küfür gibi algılanabilir belki ama eseri tek bir kelimeyle özetlersek kitapsızlık demek gibidir. Evet, kitapsızlık. Eser temelde şu soruları sorar. Kitapların olmadığı, olanların da yakıldığı bir dünya nasıl olurdu? Bir metin parçası nasıl olur da böylesine tehlike arz edebilecek bir hale gelir ve belki de en önemlisi, eğer kitaplar kafa karıştırıyorsa kafa karışıklığı kötü müdür yoksa iyi bir şey midir? Ve elbette neden Fahrenheit 451 okumalıyız? Distopya deyince akla ilk gelen isimlerden biridir Fahrenheit. Yevgeni Zamyatin'in Bizi, Huxley'nin Cesur Yeni Dünyası, Orwell'in 1984'ünden sonra Kara Dörtleme olarak bilinen dört temel distopya eserinin dördüncüsü olduğu söylenir. Bu açıdan tanınırlığı yadsınamaz şekilde aşikardır fakat hiç bilmeyenler için, bilenler için de pekiştirmek için kısaca özetlersek, eserin kalbinde Guy Montag adında bir adam vardır. Guy Montag toplumda saygınlığı olan bir mesleğe sahiptir. İtfaiyecilik. Fakat bu dünyada itfaiyecilik yapan biri bilinenin aksine yangın söndürmez. İtfaiyecilerin görevi yangın çıkarmaktır. Ellerinde su fışkırtan hortumlar yerine alev makineleri tutarlar. Yaktıkları şeyse kitaplardır. Çünkü bu dünyada kitaplar yasaktır. Onlar fazla düşünmeye yol açtığı, insanları mutsuz ettiği gerekçesiyle toplumsal huzuru bozmakla suçlanır. Devletin ideolojisi nettir. Eğer herkes aynı şeyleri düşünürse kimse mutsuz olmaz. Eğer hiç kimse sorgulamazsa herkes uyum içerisinde yaşar. Ya da direkt eserde geçen ifadeleriyle anayasanın da dediği gibi herkes hür ve eşit doğmaz ama herkes eşit hale getirilir.
That's the spirit. That's real wisdom.
İşte Fahrenheit evreni böyle bir evrendir. Tam olarak her şey nasıl başlamıştır? Yani kitap gibi bir şey ne olup da yasaklanır bir hale gelmiştir bilinmez. Ancak eserde geçen bazı ipuçları insanların bu şeyi kendi kendilerine yaptıklarına işaret eder. Yani hiçbir zihinsel aktivite oluşturmayan, tam aksine zihni tembelleştiren, aptallaştıran belki, uyuşturan televizyon programlarıyla geçen sayısız saatler en başta olmak üzere hazza dayalı birçok alışkanlık ilk etapta kitapların pek de önemsenmemesine yol açar. Ne kadar da günümüze benziyor değil mi? Günde 5 saat Instagram bakıyorsun, ne öğreniyorsun, sana ne veriyor?
Hiç. Peki senden ne alıyor? Evet. Fahrenheit evreni de böyledir. Kitaplardan uzaklaşan toplum, devletin kitapları mutsuzluk yayan, kafa karıştıran bir öcü olarak göstermesiyle de amiyane bir tabirle kitapsız bir hale gelir. Ve bu durum düşünmeyen, sorgulamayan, hatırlamayan yeni nesillerin peydah olmasına yol açar. Geriye kalan tek şey hala bir yerlerde gizli gizli okumaya çabalayan bir avuç insanı bulmak ve o mutsuzluk yayan şeyleri yakmaktır.
Fabian, 10 count.
1, 2,
Baş karakter Montag bu sistemde yıllarca sorgulamadan uyum sağlayan biri olarak yaşamaktadır. Görevini yapar, emirleri yerine getirir. Terfi almasına çok az bir zaman kalmıştır ancak hayatındaki boşluğu fark etmesi, bu ruhsuz hayatı anlaması adına iki kırılma noktası yaşayacaktır. İlki yanı başındaki binaya yeni taşınan genç kadın Clarice'tir. Clarice farklıdır. O diğer insanlar gibi ekranların karşısında vakit öldürmez. Çevresini izler, sorular sorar, küçük şeylerden mutlu olur. Herkes gibi değildir. Gel zaman git zaman Clarice'le bir dostluk kurar Montag ve günlerden bir gün Clarice Montag'a çok basit ama gerçekten çok basit olan bir soru sorar. Mutlu musun? Bu basit soru Montag'ın zihnini alt üst eder. Çünkü hayatında böyle bir soruyu hiç düşünmemiştir. Belki sorgusuz geçen yaşantısı, belki maruz kaldığı hız faktörü. Bu hız faktörüne videonun ilerleyen kısımlarında detaylı olarak değineceğiz. Zihninde bir çeşit aydınlanma oluşturur. Tamamen yapay ve ruhsuz olan hayatını, hiçbir anlamı olmayan, sadece propaganda yapan devlete ait televizyon programlarını, yine devlet tarafından dağıtılan uyku haplarını, hatta neredeyse 24 saat televizyon izleyen eşi Mildred'i dahi sorgulamaya başlar. İkinci kırılma noktası ise bundan çok daha büyük bir sorgulamaya yol açacak olan bir görev anında gerçekleşir. Bir gün Montag'ın görev aldığı baskında yaşlı bir kadın kitaplarını teslim etmeyi reddeder. Evini yakacaklarını bildiği halde kitaplarının yanında kalarak kendisini ateşe verir. Bu olay Montag'ı derinden sarsar. Bir insan neden kitapları için canını feda eder?
6, 7,
Eğer kitaplar gerçekten huzursuzluk veren, kafa karıştıran, mutsuzluk yayan şeylerse kim böyle bir şey yapar?
8, 9.
Demek ki kitapların içerisinde bir şeyler vardır. Uğrunda ölmeye değecek kadar önemli olan bir şeyler.
9 elevens are 99. 9 twelves are 108. 9 thirteens are 117.
She can't stay here.
9 4.
Söz konusu bu iki kırılma noktasından sonra takdir edersiniz ki Montag'ın başı belaya girecektir. Düşünce dünyasındaki bu yolculuğu bir noktada kendisini devletle karşı karşıya getirir. Devamındaysa birçok macera söz konusudur falan falan. Şimdi hikayeyle ilgili daha fazla detay vermeden önce biraz daha derinlere inelim. Aslında buraya kadar anlatılanlar bu sorunun yanıtı için kafi diye düşünüyorum ama neden Fahrenheit 451 okumalıyız? Biraz daha açalım.
Fahrenheit 451 tıpkı Orwell'in 1984'ünde olduğu gibi Soğuk Savaş döneminde 50'li yıllarda kaleme alınmış. Fakat bundan da mühim olan şey bu dönem televizyonun hızla yaygınlaştığı, hemen hemen her eve girdiği bir dönem ve bu dönemde yeni bir kültür, televizyon kültürü doğmuş. Bahsi geçen bu yeni kültürün doğuşu Ray Bradbury ya da muadili olan isimleri endişelendirmiş. Çünkü ekranları insanları kendisine hapsedip devamlı oyalayan, düşünmek için bir fırsat bırakmayan yahut insanları biraz olsun düşünmeye sevk edecek faaliyetlere, kitap okumak gibi faaliyetlere örneğin bunlardan uzak tutan şeyler olarak görmüşler. Evet, insanlar bunu bir noktada kendi kendilerine yapmışlar fakat bir de buzdağının görünmeyen kısmı, bizzat devletin kendisi de söz konusu. Bak, hiçbir şey demiyorum, sadece kısa bir alıntı yapacağım. Bu Montag'la itfaiye şefi Betty arasında geçen bir diyalog. Rica ediyorum çok dikkatle dinleyin lütfen. İnsanlara en popüler şarkıların sözlerini, eyalet başkanlarının isimlerini hatırlayarak kazanacakları yarışmalar vereceksin. Onları yanmaz bilgilerle dolduracaksın. Gerçekleri boğazlarına tıkıştıracaksın. Böylelikle kendilerini zeki hissedecekler ve gerçekten düşündükleri hissine kapılacaklar. Onlara bir şeyleri yorumlamaları için felsefe ya da sosyoloji gibi kaygan zeminli şeyler vermeyeceksin. O yol melankoliye çıkar. Yani devlet diyor ki halk düşünmesini istemediğimiz hiçbir şeyi düşünemez. Devleti kandırabileceğini sanan herkes delidir. Etkileyici değil mi? Ve günümüz dünyasına ne kadar da benziyor. Tıpkı bir önceki hafta videosunu yaptığımız 1984 eserinde olduğu gibi. Ondan önceki hafta Panopticon videomuzda, hatta ondan da ondan da önce bu kanalın ilk videolarından birisi olan Neil Postman'in Teknopoli Yeni Dünya Düzeni adlı eserinde olduğu gibi. Aslında aşağı yukarı hepsi aynı şeyleri anlatıyor. Fakat önemli olan bu eserlerin durup durup aynı şeyleri anlatması değil. Her birinde gayet öngörülü tespitlerin olması. Bu eserler biraz da bu yüzden bu kadar biliniyor, seviliyor. Dahası Jeremy Bentham da dahil ne Ray Bradbury, ne George Orwell ne de Neil Postman internetin bugünkü durumunu tam anlamıyla hiç görmedi. Sosyal medya görmedi, ne bileyim yapay zeka görmedi. Bu herifler eleştirilerini otoriteler ve toplumlar üzerine bina etti, teknolojiyle harmanladı, televizyonu işaret ettiler ama onların televizyon için yaptığı eleştiriler bugün sosyal medya, yapay zeka için geçerli hale geldi. Tüm bunların ışığında neden Fahrenheit 451 okumalısın sorusuna tam da bu yüzden okumalıyım diyebilir insan ama bundan da çok daha fazlası vardır. Yani bu eserde bir hikaye vardır. Evet, kitaplar yakılır. Sansür, propaganda, totaliter rejim, medya algısı vesaire. Tüm bunlar bir noktada düşünce özgürlüğünün önemini anlatır ama bir şeyi tutsak edersen özgürlüğünü elinden alırsın. Olmayan bir şeyi nasıl tutsak edebilirsin? Yani herif sadece baskıcı rejim, otoriter devlet, düşünce özgürlüğüne ket vurdular demiyor. Bizzat düşüncenin kendisi yok diyor. Düşünce diye bir şey yok diyor. Anlatabildim mi?
Bak eserde böcek diye adlandırılan çok süratli gidebilen araçlar var. Böyle yavaş giderse ceza kesiyor. Direkt alıntılayacağım. Bu alıntı da Clarice ile Montag arasında geçen bir diyalog. Clarice şöyle diyor. Sürücülerin çimenlerin, çiçeklerin ne olduğunu bilmediklerini düşünürüm bazen. Çünkü onlar asla yavaş giderken görmezler. Bir sürücüye yeşil bir bulanıklık göstersen, aa evet bunlar çimen der. Pembe bir bulanıklık bir gül bahçesidir. Beyaz bulanıklıklar evlerdir. Kahverengi bulanıklıklar ineklerdir. Amcam bir keresinde bir otobanda yavaş araba sürmüştü. Saatte 65 kilometre ile gitti diye onu 2 gün hapiste tuttular. İşte böyle bir hızdan bahsediliyor. Hatta reklam panoları bu araçlara göre yeniden düzenlenmiş. Çünkü insanlar seyir halindeyken reklamları tam olarak göremiyormuş. Dolayısıyla şehirdeki tüm reklam panoları daha büyük olacak şekilde yeniden dizayn edilmiş falan falan. Bu kısım, bu hız meselesi beni çok etkilemişti. Bırak düşünmeyi, kafanı kaşıyacak kadar bir zaman bile söz konusu değil. Yani sürekli bir şeylerle meşgul olduğunu düşün. Sürekli oyalandığın bir şeyler var. Yani elbette sürekli bir şeylerle meşgul olmak benim kanaatim kötü bir şey değil. Önemli olan meşgul olduğun şeyin ne olduğu. Yani bu eserdeki meşguliyet mefhumu da hazza dayalı olduğu için problemli. Yani sürekli televizyon izlemek nasıl bir meşguliyet? Kimsenin kimseyle konuşmaması, karı kocanın dahi evde bir iletişim kurmuyor olması, devamlı bir mutlu olma pompacılığı ve benzeri gibi tüm bu metaforlar ister istemez günümüz dünyasıyla bağdaşıyor. Mesela mutlu olmakla ilgili bir alıntı daha yapalım. Bu da Yüzbaşı Betty ile Montag arasında geçen bir diyalog yine. Yüzbaşı Betty şöyle diyor. Şunu iyi anlamalısın Montag. Uygarlığımız öyle büyük ki azınlıklarımızın canını sıkamayız. Ayaklanmalarına mahal veremeyiz. Kendine şunu sor. Bu ülkede en çok ne istiyoruz? İnsanlar mutlu olmak istiyor. Bu doğru değil mi? Bunu hayatım boyunca duymadın mı? Mutlu olmak istiyorum diyorlar. Öyle değiller mi? Onları sürekli hareket halinde tutmuyor muyuz? Onlara eğlence vermiyor muyuz? Hepimiz bunun için yaşıyoruz değil mi? Zevk için, heyecan için. Kültürümüzün bunları bol bol sağladığını da kabul etmelisin. Yani eserde günümüz dünyasında olduğu gibi bir sürat, bir akış var. Sosyal medya akışı gibi. Geçen hafta yaptığım 1984 videosunda da anlatmıştım. Dışarıda kulaklık tak. Kimse kimseyle konuşmasın. Aceleyle işe git, aceleyle işten dön. Yemek yerken Reels izle, tuvalette Reels izle, otobüste Reels izle. Değil mi? Yani bunları hepimiz biliyoruz artık. Bir de şöyle bir şey var. İçeriğin niteliği de yani izlediğin şeylerin ne olduğu da bambaşka bir mesele. Yani buradan şunu demiyorum. Sosyal medya her zaman faydalı şeyler için kullanılmalıdır. Yani elbette yeri gelir kafanı boşaltırsın. Ben de açıp bazen saçma sapan videolar izliyorum. Söylemek istediğim bunu sürekli yapmak, devamlı gülme isteği, devamlı mutlu olmak isteği, devamlı kafanı boşaltmak isteği. Yani boşalttığını iddia edilen videoları izliyorsun. Devamlı bir şeyler izliyorsun. Bunu sosyal medya içerik üreten biri olarak söylüyor ve soruyorum abiler, ablalar, Romalılar, Bugün izlediğiniz kaçıncı videoyum? Şu anda izlediğiniz bu video kaçıncı video? Ya trendlere bakıyorsun ya Minecraft videoları ya da saçma sapan dizi bölümleri var. Evet, eskiden yayınlanan televizyon programları da sütten çıkmış ak kaşıklar değildi tabii. Çarkıfelek diye bir şey vardı mesela. Adamın ağzına salam sokuyorlardı ama yine de birçok dizi bugüne göre biraz daha toplumsal dayanışmayla ilgiliydi. Ne bileyim, aile mefhumu ön plandaydı. Şimdi böyle dede gibi konuşmak istemiyorum ama bugün yayınlanan içeriklere bakıyorsun. Abi zehir akıyor. Zehir. Yani şarkı dinleyeyim diyorsun. Lan öyle rap şarkıları var ki Türkçem bozulur. Neyse, konudan çok ayrılmayalım. Sözün özü Fahrenheit 451 okumak. Abi 200 sayfa. Gözünüzü seveyim. Gözüne kesileyim. 200 sayfa. Ya iki güne, hadi bilemedim bir hafta olsun ya. Ya bir haftada biter ya, neler kazanırsın neler. Çünkü günümüz dünyasıyla böyle bağdaştırabileceğin, bağ kurabileceğin o kadar fazla mesele ışık tutuyor ki. Yani evet, bugün kitap yakan itfaiyeciler mevzu bahis değil. Fakat gayet gönüllü bir şekilde kitap okunmuyor. Tıpkı eserde anlatılan hız meselesi gibi her şey öyle hızlı ve öyle vakit alıyor ki kimse bir dakika bile sürmeyen o kısacık videoları saatlerce kaydırmayı sadece günde sadece 10 dakika bir şeyler okumakla değiştirmiyor. Ya günde 10-15 dakika okusan şu kitabı bitirirsin bir hafta içerisinde. İşte Fahrenheit'ın uyarısı da tam da burada devreye giriyor. Düşünceyi öldürmenin en kolay yolu kitapları toplamak, yakmak, yasaklamak değil. Düşünceyi öldürmenin en kolay yolu insanları kitaplara ihtiyaç duymaz hale getirmektir. Tıpkı şu anda olduğu gibi. Toparlarsak Ray Bradbury Fahrenheit 451'i yazarken belki de bilmeden bugünün dijital çağını anlatmış. Farkında olmadan bir çeşit kehanet kitabı yazmış gibi. Yani henüz okumadıysanız mutlaka okuyun. Okuduysanız da siz ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin lütfen. Bu kanalda bir aksilik olmadığı takdirde her cumartesi bir kitap tahlili yapıyoruz arkadaşlar. Bu tarz videoların faydalı olduğunu ve buraların değerleneceğini düşünüyorsanız, ki bana en çok yapılan yorumlardan birisi de bu. Buralar değerlenir aga, yerimizi alalım. Böyle düşünüyorsanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı ve hype atmayı unutmayın. Bunları söylediğim için hiç memnun değilim ama maalesef işler bu şekilde ilerliyor. Çünkü YouTube gibi bir eğlence platformu için aslında çok niş bir kategoride içerik üretiyorum. Bu açıdan kullanıcıların ana sayfalarında dürümcüyü arayıp hamburger sipariş ettik gibi videoların yanında benim videolarımın da görünmesi için desteğe ihtiyaç oluyor. Lütfen göz ardı etmeyiniz. Çıtayı biraz daha yükseltmek isterseniz de videoyu arkadaşlarınızla paylaşabilir ve katıl üyesi olabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.